Ee, şu an gene bir tane doğurmuş bir anne buldum. Onun yanına gideceğim. Umarım kaçmaz. Kızım. Kızım, güzel kızım. Güzel kızım. Tamam kızım, yardım edeceğim kızım. Yardım edeceğim. Tamam mı? Sakın kaçma, tamam mı anneciğim? Oy yavrum çok masum bakıyor. Oy oy eyvah, şurada da var doğuran. İki tane mi acaba ya? Oy bebeğim bebeğim bebeğim. Kızım kızım kızım. Tamam. Tamam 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 tamam. Çok yeni doğurmuş. Tamam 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 kızım. Tamam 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 kızım tamam. Tamam kızım. Tamam kızım. Oy oy oy. Tamam, yeni doğurmuş. Tamam. Tamam kızım. Tamam, bak buraya güvene koyacağım. Gel. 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 Tamam anneciğim. Tamam. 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 Oy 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 bebekler yeni doğmuşlar. Yeni yeni doğmuşlar. Aferin. Aferin kızım. Tamam kızlarım. Tamam kızlarım. Tamam kızlarım. Tamam. Güzel yuva yapacağım ben şimdi size. Buraya bir tane güzel bir sığınak yapayım onlara sıcacık. Tamam kızım. Tamam, anne gelecek şimdi. Anne gelecek. Gel. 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 Bir tane yavruları ölmüş doğumda. Oy oy. Oy kızım oy, tamam. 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 Tamam kızım tamam. Gel. Gel anneciğim. Gel yavruların yanına gel. Gel kızım. Gel. Gel. Gel kızım gel. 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 Tamam. Tamam. Tamam anneciğim gel. Gel. Tamam. Tamam. Ona şimdi ben hemen bir yuva yapacağım. İyi ki gördüm, fark ettim. Ufak bir ciyaklama sesi duydum. Ondan sonra fark ettim. Gel kızım gel.